Herkese selamlar Galatasaraylı dostlarım. Bugün yine Galatasaray gelişmeleriyle birlikteyiz. Bugüne dair gazetelerde yer alan Galatasaray başlıklarını hep beraber inceleyeceğiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'dan Kulüp Brugge'e kiralanan Mbaye Diagne açıklamalarda bulundu. Senegalli futbolcu devre arasında yapılan transfer görüşmelerine korledi. Erhan, haberi biraz sonra detaylarını ekranlara getireceğiz ama şöyle bir durum var.
Efendim.
Diagne biraz problemli çocuk. Şimdi Galatasaray'a, <laughs> hani ben biraz diyeyim, çok da böyle antipatik olmayayım istiyorum.
Biraz biraz mı? <laughs> Biraz biraz. Evet, tamam. Tamam, peki, tamam.
Çünkü ligimizde izlemeye devam etme ihtimalimizin yüksek olduğu oyunculardan biri.
İhtimal var, evet.
Devre arasında gol kralı olarak gelmişti Galatasaray'a. Kendisinden beklenti çok büyüktü. Evet, Galatasaray şampiyon oldu. Ama Diagne'nin penaltılar dışında çok büyük katkı yaptığını söylersek yanlış bir cümle kurmuş olur sanki.
Evet.
Çünkü attığından fazla kaçırdı ve kaçırmaması gereken pozisyonları çok fazla kaleciyle karşı karşıya kaldı ya da boş kaleye atamadığı golleri hatırlıyoruz.
Fazla iyimser oluruz. Anladım. Evet.
Sonrasında Kulüp Brugge'e gitti.
Evet.
Galatasaray taraftarı biraz oh dedi. Hani en azından <laughs> maliyetten kurtulacağız gibi bir düşünce oldu. Orada da isteneni veremedi. Kadro dışı kaldı.
Evet.
Şimdi ne olacak? Yani devre arasındaki transfer görüşmelerine de söyledi. Ligler devam etmiyor. Herhangi bir kulüpte zaten devam etse de forma giymeyecek.
Evet.
Yani ne olacak bu Diagne sorunu Galatasaray'da?
Ya bu <laughs> Galatasaray'da <laughs> Diagne sorunu çözülmedi. Ya şöyle
Mbaye Diagne şu anda Galatasaray'da istenmeyen adam. Mbaye Diagne şu anda Türkiye'ye gelmiş geçmiş en çok gol atan yabancı futbolcu. Ama ona rağmen Mbaye Diagne'yi satamadık. İnanabiliyor musunuz? Evet, satamadık. Ve şu anda da adam Kulüp Brugge'de oynayamıyor. Galatasaray'a geri dönecek. Ama Galatasaray bile öyle bir futbolcuyu istemiyor. Sen bu adama 12 milyon euro yatırım yapmışsın. Ne yapacaksın o parayı? Eğer Diagne'yi şu anda isteyen bir kulüp yoksa Galatasaray'a geri dönüp oynatılmalı. Piyasa yaptırılıp da sezon sonunda hemen satılmalı. Türkiye Ligi'nde en çok gol atmış yabancı futbolcuyu satamamak gerçekten komik bir durum. Sizin fikriniz nedir? Mbaye Diagne durumu ne olmalı?
bir durum var. Şimdi
Var. Hemen şöyle aktaralım ama sorumuzu bir kez daha hatırlatalım. Programın başında yöneltmiştim sizlere. Sizce sezonun şu haftasına kadar oynanan karşılaşmalar itibariyle en başarılı teknik direktör kim? Devre arasından sonra yapılan transferlerle birlikte de değerlendirebilirsiniz. İkiye bölerek de işte sezonun ilk yarısında şu isimdi, ikinci yarısında şu isim gibi de paylaşabilirsiniz. Biraz sonra sosyal medyadan yorumlarınıza da bakacağım. Biraz önce Erhan dedi ki Falcao kalacak olursa. Peki Falcao kalacak mı, gidecek mi? O konuda da henüz bir netlik yok. Medyaya yansıyan haberler var. Hemen aktaralım.
El Hilal Kulübü Kolombiyalı forvete yıllık 10 milyon avro önerdi. Falcao da Arap ısrarı. Galatasaray'dan 5 milyon avro garanti ve 2 milyon avro bonus alan 34 yaşındaki forvetin maaşı 1,5 milyon dolar düşürülmüştü. Arap basınına göre Falcao'ya Suudi Arabistan kulübünden 2 kat maaş önerildi. Falcao gerekeni yapmaya hazırım. İşte indirime yönelik bir başlık Fanatik gazetesinde Abdurrahim Albayrak'ın telefonla bizzat görüştüğü Falcao dünyadaki tüm yıldızların kazançlarını düşürmek zorunda kalacağını kabul ederek ne gerekiyorsa yapacağını söyledi. Sarı Kırmızılar bu kararın tüm takıma örnek olacağı görüşünde.
Gazetelerde günlerdir Falcao haberi var. Arap kulüpleri ısrarla Falcao'yu istiyor. Hem Türk basını hem de yabancı basın bu haberleri veriyor. Demek ki doğru. Falcao'ya kemiksiz 10 milyon euro maaş önerdiler. Galatasaray'a da 15 milyon euro teklif ettiler. Ama Galatasaray'ın Monaco ile yaptığı sözleşmede eğer Falcao satılırsa %60'ı Monaco'ya gidecek anlaşmasından dolayı pek de Falcao'yu satmaya sıcak bakmıyor. Falcao'nun da Arabistan'da oynamak istediğine pek inanmıyorum. Sizin düşünceniz nedir? 15 milyon euro gibi bir teklife Falcao satılmalı mı?
Şimdi hep bu indirim üzerine konuşuyoruz, işte kulüplerin zararı var diyoruz. Buna ilişkin bir başlık aktaralım. Sonra Galatasaray'da gelecek sezon nasıl bir planlama var onu aktaracağız. Kulüpler Birliği Vakfı olağanüstü toplantının ardından açıklama yayımladı. Kulüpler %30 zarar etti. Futbolcuların ve teknik heyetlerin kontratlarının yapılandırılmasında anlaşılamazsa ödemeler durur. Biraz önce de detaylarıyla konuştuk Erhan Seven'le birlikte. Kulüpler hem bu sezon için bu giderleri düşürmeye çalışıyor hem de önümüzdeki sezon için tabii ki maliyeti düşürmenin peşindeler. Sarı Kırmızıların planları ne önümüzdeki sezona ilişkin haberin detaylarını hemen aktaralım.
Dünyayı kasıp kavuran salgın nedeniyle futbol kulüpleri aşırı zarar etmiş durumda. Çünkü şu anda hiçbir gelir elde edilmiyor ama gider olmak zorunda. Futbolcu maaşları, kulüp çalışanları maaşları, bunların verilmesi lazım. Hal böyle olunca Türkiye'deki futbol kulüpleri %30 zarar etmiş. Bu sene Galatasaray'ın yüksek gelir elde edebilmesi için kesinlikle şampiyon olmasından başka bir şansı yok.
Galatasaray'da yeni sezon planlaması sürüyor. Salgının futbol ekonomisine verdiği zararlardan dolayı oyuncularından maaş indirimi talep edecek olan yönetimin yeni sezon bütçesi içinde dikkatli davrandığı öğrenildi. Liglerin bitmesiyle birlikte sözleşmeleri sona erecek Onyekuru, Lemina ve Ryan Donk'la sözleşmelerinin uzatılması konusunda görüşmelerin sürdüğü ifade edildi. Galatasaray yönetiminin 3 oyuncudan da yıllık ücretlerinde indirim talep edeceği kaydedildi. Donk'un indirimi kabul etmesi halinde Hollandalı oyuncunun sözleşmesi uzatılacak. Sezonda yüksek maliyetli transferlerden uzak duracak olan yönetimin elini sözleşme yenilemeyeceği futbolcuların rahatlattığı.
Galatasaray şimdiden transfer politikasını belirlemiş durumda. Şu anda bildiğimiz gibi hastalık yüzünden mali bir kriz var. O yüzden çok fazla maliyeti yüksek futbolcular alınabileceğini düşünmüyorum. Daha çok eldeki oyuncular tutulmaya bakılacak. Mesela Donk.
Donk'la sözleşme uzatılmayı düşünüyor ama çok yüksek fiyatla değil. Zaten Donk bu sene kariyerinin sezonunu oynuyor. Galatasaray bu sezon daha çok genç oyuncuları A takıma yetiştirip oradan futbolcu çıkarmayı düşünüyor. Önümüzdeki yıllar büyük ihtimal futbol kulüpleri kriz içerisinde geçirecek. Bu krizden Galatasaray nasıl kurtulabilir sizce? Galatasaray'da Onyekuru kararı. Onyekuru'nun parası Babel ödeyecek. Babel'in dönüşü planları bozsa da yönetim yeniden kiralanması için menajerlerine talimat verecek. Yıllık 2,5 milyon euroluk ücretinden de elde edilecek tasarrufu ve kasaya girecek kira bedeli Onyekuru'nun yeniden kiralanması için kullanılacak. Ajax'ta 2020-2021 sezonuna yönelik kadro planlanması çalışmalarını start aldı. Sarı Kırmızılar'da devre arası Ajax'a kiralanan Ryan Babel kendi yerini 2 ayda Onyekuru'ya kaptırdı. Babel, Hollanda ekibinin sözleşmesini feshetmesiyle birlikte takıma dönmeye hazırlansa da teknik heyetin aynı bölgede oynayan iki futbolcu arasında tercihini Onyekuru'dan yana kullandı. Galatasaray'da Babel'den elde edeceği tasarrufla takımda kalması istenen Onyekuru'nun maliyetini karşılamayı planlıyor. Hürriyet'in haberine göre Ajax'ta devam edip Euro 2020'de ortaya koyacağı performansla Babel'i satmayı hedefleyen yönetimin planları turnuvanın ertelenmesiyle suya düşse de menajerine futbolcunun kulüp bulması istenecek. Ayrılık planlandığı gibi gerçekleşirse Galatasaray 2 yıl daha kontratı bulunan oyuncuya ödeyeceği 5 milyon eurodan kurtulacak. Eğer bu hamle tutarsa 10 numara olur. Çünkü Onyekuru Babel'in çok üstünde. Hem hızlı hem daha golcü bir oyuncu. İlk sezonda Babel'in performansı herkesin ağzını açtırdı gerçekten. O kadar kendinden soğuttu ki sürekli topu alıp geri dönmesi, sağa çekip vurması ama kaleyi isabet ettirememesi gerçekten Galatasaray taraftarını illallah ettirdi. Babel'in ilk yarıda kaçırdığı pozisyonları kolaj halinde toplasak tam bir dakikalık video seyrederiz gerçekten. Hal böyle olunca Fatih Terim de kanat seçeneğini Onyekuru'dan yana kullandı. Ama Onyekuru'nun önünde 10 milyon euroluk bir bonservis bedeli var. Eğer Galatasaray Babel'den tasarruf sağlarsa Onyekuru'yu takıma kazandırabilir. Önümüzdeki günlerde bu haber daha çok netlik kazanacaktır. Galatasaray'da bek operasyonu başladı. Nazım Sangare Galatasaray'a. Hastalık nedeniyle lige verilen arayı transfer çalışmalarıyla değerlendiren Galatasaray'da sağ bek operasyonu başladı. Son dakika haberine göre Mariano'nun ayrılık sinyalleri vermesi ve Şener Özbayraklı'nın beklenen performansı sergileyememesi nedeniyle Sarı Kırmızılar Antalyasporlu Nazım Sangare için gaza tam bastı. Sağ bek konusunda sıkıntı yaşamak istemeyen Cimbom'da sözleşmesi bitecek olan Mariano'nun durumu belirsizliğini korurken Brezilyalı oyuncunun ülkesine gitme ihtimaline de yakın görünüyor.
Bununla birlikte beklentilere yanıt veremeyen Şener Özbayraklı da gözden çıkarıldı. Sarı Kırmızıların bunlardan dolayı Antalyaspor'un milli futbolcusu Nazım Sangare'nin transferine odaklanacağı belirtildi. Çok büyük ihtimal önümüzdeki sezon yabancı sınırı gelecek. En azından Galatasaray forveti ve orta sahayı yabancı oyuncularla güçlendirmek istiyor. Bu yüzden de sağ bek ve sol beke yerli futbolcular düşünüyor Galatasaray. En azından hakkını o mevkilerde kullanmak istemiyor. Böylece hem yerli hem de genç bir futbolcuyu renklerine bağlayacak olan Galatasaray bir atışta iki kuş vuracak. Yeni sezonda Mert Hakan Yandaş, Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan ile söz kesen Galatasaray, Nazım Sangare transferiyle de takımdaki yerli kalitesini yükseltecek. Sarı Kırmızıların Antalyaspor ile 2022'ye kadar sözleşmesi bulunan Nazım için 7-8 milyon lira arasında bir bonservis ödemeye hazır olduğu belirtildi. 2020 Futbol Şampiyonası için milli takımdaki yerini garanti etmek isteyen Nazım'ın da Galatasaray'da oynamak istediği belirtildi. Nazım